Geometri sadece konu anlatımı çalışılarak öğrenilmez. Konuların oturması için mutlaka soru çözülmesi gerekir. Ve çoğu zaman tek bir kitap yeterli olmaz. En az iki farklı soru bankası çözmeni öneriyorum. Bunlardan biri kampını izlediğin hocanın kitabı olursa çok daha etkili olur. Çünkü anlatımla paralel ilerler, konuyu doğrudan pekiştirirsin. Peki bu iki kitabı nasıl kullanmalısın? En etkili yöntemlerden biri şu. Her konu bitiminde birinci kitabı çöz. Sonra her bölüm bitiminde programına bir hafta ara ver ve o hafta sadece ikinci kitabın o bölümüne ait testlerini çöz. Bu sayede hem tekrar yapmış olursun hem de bilgileri sindirerek ilerlersin. Alternatif olarak daha yoğun çalışmak isteyenler için şu yolda mümkün. Her konu bitiminde iki kitapta da o konuyla ilgili testleri arka arkaya çözebilirsin. Bu yöntem konuları farklı bakış açılarından görmeni sağlar. Bu süreci verimli yürütmek için en doğru tercih haftalık program. Zihni yormaz, süreklilik sağlar. Diğer derslere de zaman bırakır. Kitabımın 6. sayfasında bu plana hazır şekilde ulaşabilirsin. Ama unutma, bu programdan en iyi verimi alabilmek için erken başlaman şart. Çünkü geometri hemen oturmaz. Zamana yayılarak, sorularla pekişerek gelişir. Geometri konu anlatımıyla başlar, sorularla pekişir, zamanla yerleşir.